Yeter annemiz ki yaklaşık 100 seneye dayanmış ömrü, bir asır bu dünyada yaşayıp aramızdan ayrılırken, siz sevenlerine elveda derken sizlerden bir hüsnü şehadet, bir de helallik beklemektedir. Kendisini tanıyanlar, bilenler olarak Allah'a, Kitabullah'a, Resulullah'a inanmış iyi bir Müslüman hanımefendi, iyi bir insan, iyi bir komşu olduğuna şahitlik eder misiniz? Cenab-ı Hak cümlemizden razı olsun. Merhume valideye dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, insani, İslami, bütün hak ve hukuklarınızı helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Son bir kez daha helal ediniz. Bir vekale bizden yana da helal olsun. Cenab-ı Hak kendisine gani gani rahmet.